Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Yazdım arkadaşlar. Ee, özellikle Facebook'ta arşiv vesikaları paylaşmıştım. Tabii bizler için en önemli kaynaklar e, özellikle Osmanlı döneminde e, yazılmış olan salnameler. Bununla beraber o dönemin mühim tarihçileri bu konuda bize rehberlik ediyorlar. Salnameler arkadaşlar Osmanlı'da yıllık yayınlanan, o gün görevde olan bürokratların, devlet adamı isimlerinin yazıldığı, bununla beraber yer yer özellikle son dönem salnamelerde Osmanlı padişahlarının kısa biyografisine de yer verildiği ulaşabilirsiniz. Mesela elimdeki ulaşabilirsiniz. Mesela elimdeki bu kaynak arkadaşlar bin üç yüz on dörtte Rumi ya da Hicri ifade edilmemiş. Muhtemelen Rumi olsa gerek. Tab edilmiş bir arşiv vesikası. Ne yazıyor? Niye? Ki eğer internette bu şekilde aratırsanız sizler de ulaşabilirsiniz. Bu elli ikinci sene, yani demek her e, sene düzenleniyormuş. elli ikinci yılında bu tab edilmiş. Arkadaşlar bu eser yirmi beşinci sayfasında salnamemizin, ki arkadaşlar bunlar e, resmi e, evraklardır. Bunu da ifade edelim. Ne diyor? Salatini İzam, yani Büyük Osmanlı Sultanları manasında bir ifade. Yani fetihlerin babası, yani Fatih'in bir lakabı da bu arkadaşlar. Ünvanı celiliyle iştihar bulmuştur, yani şöhret bulmuştur, bulmuşlardır. sekiz yüz otuz üç senesi Hicri arkadaşlar, sekiz yüz otuz üç senesi Recep'inin yedinci günü. Evet, Recep'inin yedinci günü açtığı, ayak bastığı, doğduğu ve doğum tarihi arkadaşlar. Recep sekiz yüz otuz üç e, Hicri tarih. Bunun miladi karşılığı da arkadaşlar bir Nisan bin dokuz yüz otuz. Devam ediyoruz ve sekiz yüz elli beş senesi Muharrem'inde Calisi Taht-ı Maali Numut oldular. Yani payitaht saltanatı da sekiz yüz elli beş tarihinde ne yapıyor? Oturuyor, padişah oluyor. Bu ikinci oturuş arkadaşlar. Evet, gazaya azimet esnasında, yani sefere giderken Geybüze arkadaşlar, Gebze'nin eski adı Gekbüze diye söylenebiliyor. Ya da bazı e, farklı ifadeler de var. İrtihal buyurdular, vefat etmişler. Türbe-i Ulyaları, Cami Cesim ve Münevver Osmaniye diye geçen e, bir e, nüshadan aldım arkadaşlar. bin üç yüz on dörtte basılmış. E, her yıl basılması adet almış ettim. Ondan sonra arkadaşlar Mahmud el-Bayati olsa gerek, Fatih devrinden hemen sonra yazılmış. Daha doğrusu sekiz yüz Fatih'in vefatı ettiği yıl bu eser kaleme alınmış. Yani bu zat Fatih'in devrinde yaşamış bir zat. E, matbu bunu arkadaşlar Ali Emiri Efendi e, matbu olarak tabi ediyor. Matbaasında e, arkadaşlar e, Cam-ı Cem Ayin önemli tarih kitaplarımızdan bir tanesidir. E, eser büyük aslında. E, Silsile-i Osmaniye adı altında e, bir bölüm var. Bu da o kısım olarak neşredilmiş. Evet, Fatih Konstantiniye Sultan Muhammed ya da Mehmet Han Gazi Veladeti Şerifleri sekiz yüz otuz üç şuhurunda, yani aylarında vaki olup Cülûs-ü Hümayunları sekiz yüz elli beşte müyesser olduktan sonra Sofya Cami edinip ve Ali saraylar yaptırıp ve Hazreti Eba Eyyub Ensari radıyallahu teala anh türbe-i şeriflerin ihya edip diye devam ediyor. Bu da arkadaşlar Cami Ayin. E, bütün kitaplarda hep Fatih otuz Ağustos, otuz Mart bin dört yüz otuz ikide doğmuş diye. E, çok yanlış bir bilgi var. E, neden böyle bir yanlış bilgi yayılmış? Tabii onu da anlamak mümkün değil. Özellikle salnamelerde ve büyük tarihçilerin, Osmanlı dönemindeki büyük tarihçilerin o kadar eseri olmasına rağmen neden böyle bir büyük bir hataya imza atılmış? E, bunu sormak gerekiyor. Bu alanda akademik çalışmalar yapan hocalarımız e, tabii bunun muhatabı olsa gerek arkadaşlar. E, acaba e, bu tür eserleri incelemediler mi, okumadılar mı diye insanın aklından geçmiyor değil. Ve arkadaşlar eser e, bu da arkadaşlar yine e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin arşiv sayfasından indirebilirsiniz. Tacü't Tevarih.
E, kim yazmış arkadaşlar bunu? Osmanlı Şeyhül İslamlarından e, bir zat almış. E, e, arkadaşlar bu da on altıncı yüzyılda kaleme alınmış bir önemli vesika. Burada arkadaşlar e, dili çok ağır, hızlı bir şekilde e, o doğum tarihine kadar olan okuyayım arkadaşlar. Oldukça edebi, o zamanki zaten dili yansıtan ifadeler var arkadaşlar. Tulu'u Kevkebi Sultan Mehmet çün hali fazl ve, ve kemali tenmiyesine ve ulemai danişver ve fuzalai her kişver terbi, terbiyesine müteallik oldu. Matayı her kişver terbi, terbiyesine müteallik oldu. Matlağı cah ve celalden afitap ikbal-ı sermedi tulu edip müsmiril amal nabit oldu. Ki semeratı afaka saçıldı. Asa-i makal metmeal sekiz yüz otuz üç diyor. Selase ve selasin otuz üç ve selasemiye sekiz yüz otuz üç. Recep'inin sabiinde, yani yedisinde, sabi yedi demek, yedinci demek sabi, yedisinde, yedinci gününde ki yevmi sebt, sebt cumartesi arkadaşlar, yevmi sebt idi diye arkadaşlar devam edelim. Tamlamalarda hata da yapmış olabilirim. Bu cihette hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet, e, işte Fatih'in ve burada doğumu manasında arkadaşlar veladet manasında ifade vav harfi sekiz yüz otuz üç, C şurada cülûsu sekiz yüz elli beş, Sin saltanatı, saltanat müddeti otuz bir. Tabi bunlar hicri olarak arkadaşlar. Ayın ömrü altıda arkadaşlar. Bir vesika daha vardı. Yine aynı bilgiler arkadaşlar. Yani hasılı netice itibariyle arkadaşlar Fatih e, okullarda öğretilen ve her yıl e, kutlanılan, belki anlatılan işte otuz Mart bin dört yüz otuz ikide doğmuştur. E, artık e, bunun bir hakikati yansıtmadığını, Osmanlı'da okullarda okutulan kitaplarda, e, ben bunu e, araştırma yazımında da e, örneklerle verdim. Askeri okullarda vesaire okulan kitaplarda e, hep e, bu bilgileri teyit eden, bununla örtüşen, birebir tutan e, tarihler, tarih vardı. O da yedi Recep sekiz yüz otuz üç tarihi bir Nisan bin dokuz yüz, bin dört yüz otuza tekabül ediyor. Artık bunun düzeltilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, yani artık bunun düzeltilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, yani, yani bundan, bundan başka e, belgeler Raşit Efendi yazmalarında e, var arkadaşlar. İnternetten de ulaşabilirsiniz. Onun e, Türkçe çevirisi de var. Orada da bu bilgiler teyit edilmiş. Yani o kadar e, e, bu tür yanlış bilgiyi aktarıyorlar. E, onu da anlamak mümkün değil. İnşallah biz de bir e, hayra vesile olmuş oluruz bu, bu şekilde ve bu yanlıştan dönülür. Evet, aktarıyorlar. E, onu da anlamak mümkün değil. İnşallah biz de bir e, hayra vesile olmuş oluruz bu, bu şekilde ve bu yanlıştan dönülür. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz böyleydi. Tayyibetün diye Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ibare var. Ulema demişler Ebced'i sekiz yüz elli yedi yapıyor. O da ki doğru zaten sekiz yüz elli yedi Hicri senesinde arkadaşlar İstanbul fethediliyor. Yani o dönemde Hicri yaş olarak Fatih yirmi dört yaşındaydı ama e, miladiyi baz alırsak arkadaşlar Fatih yirmi üç yaşında İstanbul'u fethetmiştir. yirmi bir değil. Bu e, hatalı bilgiyi de e, ne yapalım? Tasih ve tadil etmiş olalım diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da ve Facebook'ta canlı yayında bu dersi okumaya çalıştık. İnşallah cümlemiz için istifadeli olmuştur. Yani e, böyle e, bir okuma dersinden ziyade bir bilgi paylaşımı dersiydi. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Tabii lütfen sizler de bu dersimizi paylaşın. Daha çok kişi bu dersleri öğrensin. Özellikle Fatih hakkındaki o yanlış bilgi. Daha birçok e, farklı